Havuz motor filtresi nasıl temizlenir? Havuz motor filtresini açmadan önce vanalarımızın hepsini kapatıyoruz. Çünkü bu vanaları kapatmazsak buralardan su gelir ve motor filtremizi bize açtırmaz. Şimdi sökmek için önce şu anahtarımızın olması gerekiyor. Evet, şimdi sökelim. Geriye sola doğru çeviriyoruz. Çıkarıyoruz. Bu şekilde bu filtremizin içini temizleyip yıkayıp getiriyoruz. Biz yıkadık. Sadece video için bu işlemi yaptık. Tekrardan takalım şimdi nasıl takılır. Su gelecek yeri unutmayın. Filtrenin su gelecek yeri boru tarafına gelecek delik.
Şurada arkadaşlar.
Evet, tam orası boru tarafına gelecek. Takıyoruz. Bastırıyoruz, yerine oturacak. Daha sonra cam gibi şeyi takıyoruz. Yukarıya çıktığı zaman yine tekrar beyaz şeyi bastırmamız gerekiyor. Yanlış olabilir. Beyaz şeyi kontrol et yine sen istediğin mi? Altından beyaz şeyi oturmuşum tam yerine. Yani bir eline tut beyaz şeyi, öbürünü öyle koy. Yani hiçbir şey yapmayalım. Tamamdır. Vanalarımız aynı zamanda kapalı. Sıkıştırırken geri doğru çok az çeviriyoruz. Tık sesini duyduk. Şimdi sağa çeviriyoruz artık. Kolay dönüyorsa bir şey doğru yapıyorsunuz demektir. Eğer zor dönüyorsa mutlaka dişli kaptırmıştır. Zorlamayın. Ve kapatırken, sıkıştırırken de motor filtresini sıkıştırırken söktüğümüz aleti, anahtarı kullanmamıza gerek yok. Birazcık zorla sıkıştırmak için elinle. Tamam, bu yeterli. Şimdi vanalarımızı açalım. Dip emiş ve beslemeyi açalım. Dip emiş ve besleme her zaman açık olsun. Tamamdır. Şimdi motorumuzu çalıştırabiliriz. Evet. Eğer filtrenin üzerindeki saat yeşilse filtremiz temiz demektir. Sarıysa biraz kirli demektir. Kırmızıysa hiç çalıştırmayın, hemen temizleyin demektir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kırmızı her zaman tehlikedir. Yeşilde sorun yoktur. Anahtarımız filtrede. Dip emiş ve besleme açık. Filtremiz temiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.